Merhaba arkadaşlar, ben Melis.
Ben Deniz.
DSM Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şu anda çektiğimiz video tanıtım videosu. Çoğunlukla bu kanalda oyun videoları çekeceğiz ama şu anda tanıtım videosu olduğundan kanalımızda yapacaklarımızı size söyleyeceğiz.
Çekeceğimiz oyunlar Asphalt 8 Airborne, şurada görebiliyorsunuz. Onu ben çekeceğim. MSP Movistar Planet adındaki oyunu Melis çekecek ve diğer bazı ekstradan oyunları da çekeceğiz.
Oyunlar değişebilir tabii ki de.
Evet, her şey olabilir. Eğer siz bize yorumlarda istediğiniz oyunu yazabilir, biz de size o oyunu çekmeye çalışabiliriz. Bazen videoda chat olmayabilir böyle MSP ya da MSP oyunlarını ya da bazı şeyleri gösterirken. Bu yüzden size WordPad aracılığıyla size yazarak kendimizi tanıtacağız. Ya da şey yapacağız işte, anladınız. Ana telefondan mı?
Arkadaşlar şu anda bu videoda Selin yanımızda yok. Tabii ki çoğu videolarımızı Selin'le çekmeye çalışacağız. Selin'le beraber daha çok MSP videosu çekeceğiz. Yani Movie Star Planet. Bu bir oyun videosu, oyun kanalı olduğundan dolayı her gün farklı farklı oyunlar oynayacağız. Bu yüzden bu da tanıtım videosu olduğundan dolayı çok uzun bir video olmayacak. Kanalımızı size şimdilik tanıttık.
Ya, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve hiç abonemiz yok. Yeni yeni aboneler kazanarak güzel bir kanal oluşturmak istiyoruz.
Yani abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.